Kıymetli dostlar, hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika haberlerini size aktarmaya devam ediyoruz. Bir Atak helikopteri daha Kara Kuvvetleri'ne teslim edildi. Savunma Sanayi tarafından üretilen Atak helikopterlerinin 55.si Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. Böylece üretilen T-129 Atak sayısı 64'e ulaştı. Türk Savunma Sanayisi tarafından geliştirilip yerli ve milli imkanlarla üretilen Atak helikopterlerinin üretimi hız kesmeden devam ediyor. Üretilen Atak helikopteri sayısı 64'e yükseldi. Atak helikopterlerinden Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda 55 adet, Jandarma Genel Komutanlığı'nda 6 adet, Emniyet Genel Müdürlüğü'nde ise 3 adet bulunuyor. Ataklar emniyet güçleri için Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre tasarlanan TUSAŞ ve AgustaWestland ortak üretimi taarruz ve taktik keşif helikopterleridir. T-129 Atak helikopteri ve silahlı insansız hava araçları, Kara Kuvvetleri'nin operasyon sırasında yakın hava desteği sağlaması için tasarlandı. Terör operasyonları kapsamında Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde çokça kullanılan Atak helikopteri, birçok teröristin etkisiz hale getirilmesinde doğrudan rol alıyor.